Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Çok değerli dinleyicilerim, sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Hepinize en samimi duygularımla, hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum efendim. Radyo Dershanesi ileri düzey derslerde yeni bir bölümde derslerimizin sekizinci bölümüyle sizinle birlikteyiz elhamdülillah. Efendim bu birlikteliğimizde programımızın bir önceki bölümünde ele aldığımız Kureyş suresinin son ayetinin irabını inşallah tamamlayacağız. Ve sonrasında da Maun suresinin kelime cümle mealine ve sarf tahliline geçeceğiz. Programımızın bu bölümünde Maun suresinin irabı üzerinde durabileceğimizi düşünmüyorum. Maun suresinin irabını inşallah bir sonraki bölümde, yani dokuzuncu bölümde ele almayı planlıyorum. Şimdi hemen Bismillahirrahmanirrahim duamızla, Besmele ile Kureyş suresinin dördüncü son ayeti olan اَلَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ diye okuduğumuz bu ayet-i kerimenin irabına geçelim. اَلَّذ۪ي ismun mevsulun mebniyun ale sükun fi mahalli nasb na'tun li rab ev bedelun minhu. Ellezî için şunu söylüyoruz. İsmi mevsuldür, sükun üzere mebnidir. Mahallen mansuptur. Kendisinden önce geçen Rab kelimesinin sıfatıdır. Yahut ondan bedeldir. İsmi mevsuldür, sükun üzere mebnidir, mahallen mansuptur. Rab kelimesinin sıfatıdır yahut ondan bedeldir. Et'amehum min cu'in ve amenehum min havf kısmının bir önceki bölümde, daha doğrusu şu kadarının, yani et'amehum min cu'in bölümünün sıla cümlesi olduğunu ve cümletu sıle la mahalle leha minel i'rab, sıla cümlesidir ve i'rabta mahalli yoktur bilgisini geçen bölümde paylaştık sizinle. Kendisinden sonra gelen amenehum min havf cümlesi ise et'amehum min cu'in cümlesine atfedilmiştir.
Amenehum min havf cümlesi matuf, at'amehum min cu'in cümlesi ise matufun aleyhtir. Peki şimdi burada yer alan at'ame fiilini şöyle irab ederiz. Fi'lun madin mebniyun alel feth. Mazi bir fiildir, feth üzere mebnidir. Ve hum zamirun muttasilun mebniyun alel sükun fi mahalli nasbin mef'ulun bih. Hüm muttasıl bir zamirdir, sükun üzere mebnidir, mahallen mansuptur, mef'ulun bihtir. Peki et'amehum fiil ve mef'ulse et'ame fiiline bir fail lazım. Fail için de şöyle söyleriz. Vel failu zamirun mustetirun takdiruhu huve. Fail müstetir bir zamirdir, takdiri huvedir. Ee, az önce söylediğim ifadeyi yineliyorum. Ve cümletu at'amehum sıletun la mahalle leha minel i'rabi. Et'amehum cümlesi sıladır. Sıla cümlesidir ve i'rabtan mahalli yoktur. Peki min cu'in, buraya geçelim. Min harfu cerrin, cu'in ismun mecrurun ve alametu cerrihi el kesratu zahiratu ve min cu'in mutaallikun bi at'amehum. Min cu'in car mecrurdur. Cu minle mecrur bir isimdir. Cer alameti zahir kesradır. Min cu'in bunun müteallakı et'amehumdur. Ve amenehum min havf ve el vavu harfu atfin, vav atıf harfidir. Amenehum, amene için şunu deriz. Fi'lun madin mebniyun alel feth. Mazi bir fiildir, feth üzere mebnidir. Ve hum zamirun muttasilun mebniyun alel sükun fi mahalli nasbin mef'ulun bih. Hüm muttasıl bir zamirdir, sükun üzere mebnidir. Mahallen mansup mef'ulun bihtir. Vel fa'ilu zamirun mustetirun takdiruhu huve. Amene fiilinin faili müstetir zamirdir. Müstetir bir zamirdir ki o zamirin takdiri de huvedir. Min havfin, min harfu cerrin, min harfi cerdir. Havfin ismun mecrurun ve alametu cerrihi el kesratu zahira. Havf ise mecrur bir isimdir. Cer alameti zahir kesradır.
Evet efendim, böylece elhamdülillah Kureyş suresinin irabını da tamamlamış olduk. Şimdi Suratul Maun ismiyle andığımız Maun suresine geçelim. Maun suresi kulluk kitabımızda tertip sırasında yüz yedinci sırada yer alır. Mekke'de nazil olan bir sure-i celiledir. Toplam yedi ayettir ve adını yardım etme, yardımlaşma, iyilik yapma gibi anlamlarla tercüme edebileceğimiz bu anlamlara gelen maun kelimesinden almıştır. Dine ve yapılan işlerin ahirette karşılığının alınacağına iman etmenin esas olduğunu ve toplumda dayanışma ve yardımlaşmanın şart olduğunu ortaya koyan bir muhtevaya, bir içeriğe sahiptir. Peki şimdi bu Sure-i Celile'yi efendim bunun tilavetini, yani bu surenin tilavetini size arz etmek istiyorum. Bu surenin tilavetini arz edeyim ve daha sonra inşallah kelime meali, cümle meali ve sarf açısından, kelime bilgisi açısından tahliline geçelim. Şimdi bu Sure-i Celile'nin tilavetini efendim arz ediyorum.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Evet değerli dinleyicilerim, sevgili öğrencilerim, Maun suresinin tilavetini arz ettim. Bismillahirrahmanirrahim. Eraeytellezî yukezzibu biddin. Eraeyte gördün mü? Ellezî şu kimseyi, yukezzibu biddin dini yalanlayan. Gördün mü şu dini yalanlayan kimseyi? Burada din kelimesinden ahiretteki ceza ve mükafatın kastedildiğinde bir şerh olarak paylaşayım sizinle. Eraeytellezî şu kişiyi gördün mü ki o yukezzibu biddin dini yalanlamaktadır.
Ahiretteki ceza ve mükafatı yalanlamaktadır. Fezâlikellezî, işte o kimse yed'u'l yetîme, yetimi itip kalkmaktadır. Gördün mü o şahsı ki ahiretteki ceza ve mükafatı yalanlar ve işte yetime itip kakan. Ve la yahuddu, teşvik etmeyen ya da teşvik etmez. Ala ta'amil miskini, yoksulu doyurmayı teşvik etmez. Veya sıfat ilişkisi kuracak olursak kendisinden önce gelen cümlelerle arasında sıfat mevsuf ilişkisi kuracak olursak yoksulu doyurmayı teşvik etmeyen odur. Feveylun lil musallin. Feveylun, veyl olsun, yazıklar olsun ya da vay haline kimin? Lil musallin, şu namaz kılanların. Peki işte şu namaz kılanların vay haline. Ellezîne hum an salatihim sahun. Ellezîne hum, onlar an salatihim sahun, namazlarında yanılgıdadırlar. Onlar namazlarında yanılgı içindedirler. Ellezîne hum yurâûn, onlar gösteriş yapmaktadırlar. Onlar gösteriş yapmaktadırlar. Mürailik yapmaktadırlar. Ve yemne'ûnel mâ'ûn, ve ufacık bir yardımı da engellemektedirler. Ve yemne'ûne, engellemektedirler. El mâ'ûn, küçük bir yardımı. Peki, şimdi kelime meali çalışmasından hemen sonra cümle mealine geçelim. Era'eytellezî yukezzibu biddin ayet-i kerimesini gördün mü şu şahsı ki ya da o şahsı ki din günü, din gününü, dini yalanlar. Ahiretteki ceza ve mükafatı yalanlar. Din günü diye ben yorumladım. Gün ifadesi ayet-i kerimede geçmemekte. Malumunuz dini yalanlayan, dini tekzip eden diye tercüme edelim. Böyle daha isabetli olur. Dini yalanlayanı gördün mü? Evet, dinin karşılığının ahiretteki ceza ve mükafat olduğu hakikatinden hareketle gördün mü o şahsı ki ahiretteki ceza ve mükafatı yalanlar, yalan sayar veya ahiretteki ceza ve mükafatı yalan sayanı gördün mü?
فَذَٰلِكَ الَّذ۪ي يَدُعُ الْيَتِيمِ İşte o yetime itip kalkmaktadır. Veya yetime itip kakan kişiyi gördün mü? وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ Yoksulu doyurmayı da teşvik etmeyen odur. Veya yine öncesiyle bağlantı kuracak olursanız, yoksulu doyurmayı da teşvik etmeyeni gördün mü? فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ Vay şu namaz kılanların haline. اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ Ki onlar namazlarında yanılgı içindedirler. اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ Onlar gösteriş yapmaktadırlar. Ve yemne'ûnel mâ'ûn Ve ufacık bir yardımı da engellemektedirler. Evet değerli dinleyicilerim, sevgili öğrencilerim, şu dakikaya kadar Kureyş suresinin son ayeti kerimesinin irabını tamamladık. Maun suresinin tilavetini dinledik. Kelime ve cümle mealini tamamladık. Peki sırada ne var şu anda? Şu anda sırada okumuş olduğumuz ayeti kerimelerde geçen ve sarf bilgisi diye adlandırdığımız açıdan kelimelerin tahlili var. Hemen buna geçelim isterseniz. Birinci ayet-i kerimede اَرَأَيْتَ الَّذ۪ي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ ayet-i kerimesinde üzerinde durmamız gereken neler var? Onlara bir göz atalım şöyle. Dikkati ilk çeken şey ne? İlk çeken şey e, اَرَأَيْتَ ifadesindeki ra'a fiili. Ra'a fiiliyle ilgili olarak şunları söylemeliyiz. E, ra'a fiili hem e, mehmuzul ayın diye adlandırdığımız e, efendim ortası hemzeli bir fiildir. E, hem de aynı zamanda sonunun e, illet harfiyle bitmesi sebebiyle nasıl bir fiildir? Nakıs bir fiildir. O zaman ra'a fiilini e, mehmuzul ayın ve nakıs bir fiildir diye tanımlarız. Peki buradaki e, ayet-i kerimedeki e, kipine gelecek olunca burada e, hangi kiptedir denilirse ra'a fiilinin mazi malum çekiminin müfret muhatap sigasıdır. Ra'eyte, ra'a fiilinin mazi malum çekiminin müfret muhatap sigasıdır. Ra'a fiilinin illetli olması e, sebebiyle bunun e, mazi, muzari ve emir çekimlerinde dikkat edilmesi gereken hususlar e, vardır. E, ben geçmiş bilgilerinizi e, size hatırlatmak maksadıyla hemen ra'a fiilinin mazi malum çekimini paylaşmak istiyorum.
Ra'a, ra'eya, ra'ev, ra'et, ra'eta, ra'eyne. Ra'eyte, ra'eytuma, ra'eytum, ra'eyti, ra'eytuma, ra'eytunne, ra'eytu, ra'eyna. Peki bu yaptığım çekim mehmuzul ayn ve nakıs olan, yani hem mehmuzul ayn sınıfını teşkil eden, bu sınıfa dahil olan hem de efendim nakıs olan e, ra'a fiilinin mazi malum çekimiydi. Peki bu fiilin muzari malum çekimi nasıldır derseniz onu da şöyle paylaşırım. Yera, yerayani, yeravne, tera, terayani, yerayne, tera, terayani, teravne, terayne, terayani, terayne, era ve nera. Hocam bu e, fiilin emri hazırı nasıl gelir diye aklınızdan geçirseniz de geçirmeseniz de ben size e, dikkat çekmiş olmak için e, bu fiilin emri hazır çekimini de vermek istiyorum. Ra, raya, rav, ray, raya, rayne. Evet, neyi çektik? Ra'a fiilinin emri hazırını çektik. Ra, raya, rav, ray, raya, rayne şeklinde çekimini yapmış olduk. Peki ra'eyte'nin ra'a fiilinin ki muzarisi yera'dır. E, ra'a, yera. E, peki ben size e, bu fiilin mazisini verdim. Mazi malum çekimini verdim. Muzari malum çekimiyle emir fiilin çekimini de verdim. E, mazi muzari mastar sırasıyla şayet e, söyleyecek olursak ra'a, yera, mastarı ra'yun ve ru'yetun şeklinde gelir. Ra'a, yera, ra'yun ve ru'yetun, görmek, anlamak, e, bir görüş üzere olmak şeklinde bir anlamla sözlüklerde yer alır. Peki ellezî, e, bu has ismi mevsul diye adlandırdığımız ismi mevsullerdendir. Yani müşterek olan ismi mevsullerden değildir. Has ismi mevsul nedir? E, efendim bir sayıya, belli bir sayıya ve belli bir cinsiyete özel bir ismi mevsuldür. Peki sayısı bakımından müfret, cinsiyeti bakımından da e, müzekker bir e, sigayı temsil eder ellezî. Tamam mı? Anlaşıldı mı? E, sayısı bakımından müfret, cinsiyeti bakımından müzekker. Hocam neyi kastettiğinizi anlamıyorum derseniz şunu örnek olarak vereyim. Mesela elleti e, için ne dersiniz? Elleti için Müfret müennes e, efendim e, sigayı temsil eder dersiniz. Ellezine'yi sorsam, ellezine'yi hangi sigayı temsil ediyor desem ne dersiniz? Ellezine cem müzekker sigayı temsil ediyor e, dersiniz, demelisiniz. E, ne demek istediğim anlaşıldı zannediyorum. Ne kastettiğim anlaşıldı. Yükezzibu biddin. Peki burada yer alan e, yükezzibu için ne deriz? Kezzebe fiilinin e, muzari malumudur. Kezzebe yükezzibu mastarı tekziptir. Yalanlamak, yalan saymak anlamında e, sözcüklerde yer alır. Sülasi mezid rubainin tef'il babından gelen bir fiildir. Fe'ale yufailu tef'il şeklinde mazi muzari mastar e, sırasıyla sayarız. Peki biddin, buradaki e, din kelimesiyle ilgili e, geçtiğimiz derslerde, derslerimizin önceki bölümlerinde size bilgi verdim diye hatırlıyorum. Fakat bir söz var ya hani et-tekraru ahsen velev kâne yüz seksen. yüz seksen kere de olsa tekrar iyidir. E, dil öğreniminde tekrarın e, yeri, önemi e, inkar edilemez. Din kelimesinin çoğulu e, edyanun ya da edyunun şeklinde geçer sözlüklerde. Din, e, din inanç demektir. E, bu kelimenin, bu sözcüğün telaffuzuna çok yakın olan bir başka sözcük daha var. Deyin sözcüğü. Deyin kelimesi borç, alacak anlamlarında sözlüklerde yer alır ve deyin kelimesinin çoğulu duyunun, edyunun şeklinde kayıtlıdır. Mesela tarihimizde duyunu e, umumi diye bilinen bir e, kavram vardır, bir terkip vardır. E, duyunu umumi, genel borçlar e, diye ya da duyunu umumiye diye adlandırılan ve genel borçlar e, diye tercüme ettiğimiz bir terkip yer alır. Peki şimdi فَذَٰلِكَ الَّذ۪ي يَدَعُ الْيَتِيمِ, zâlike ismi işaretinin efendim uzakta bulunan müfret müzekker varlıkları işaret ettiği bilgisine sahipsiniz. Tekrar edelim mi? Zâlike ne işaret eder? Uzakta bulunan müfret müzekker varlıkları işaret eder. Haza'dan farkı nedir peki? Haza yakında bulunan müfret müzekker bir varlığı işaret ederken zâlike uzakta bulunan müfret müzekker bir varlığı işaret eder.
E, peki hâzihi yakında bulunan müfret müennesi, tilke uzakta bulunan müfret müennesi işaret eder. Böylece e, mukayese, ne diyelim ona, melekeniz de, mukayese beceriniz de ortaya çıksın. E, karşılaştırın. Sahip olduğunuz bilgilerin potansiyelini e, böyle kavrayın için e, burada geçmediği halde bir takım bilgiler de sizinle paylaşma uygun görüyorum. Evet, yedu'ul yetim kısmına geldik. E, ve fakat burayı devam ettirecek zamana sahip olmadığımı görüyorum. Evet efendim, şöyle yapalım. E, bu bölümü burada noktalayalım ve inşallah gelecek bölümde, programımızın dokuzuncu bölümünde Maun suresinin ikinci ayeti kerimesinden itibaren sonuna kadar, yedinci ayete kadar hem sarf tahlilini tamamlamış olalım, tamamlayalım. Hem de inşallah e, irabını sizinle paylaşalım, irabını size takdim edelim. Efendim, Radyo Dershanesi'nde bir bölümün daha sonuna geldik. Hepinize zihin açıklığı ve üstün başarılar, muvaffakiyetler diliyorum. Ve huzurlarınızdan ayrılıyorum. Fi emanillah.